Cumhuriyet çocukların gülüşüdür. Cumhuriyet boğazın mavisidir. Cumhuriyet yan yana durmaktır. Cumhuriyet yorulduğunda aldığın nefestir.
Bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Yüzyıllarca sönmeyecek meşalemiz Cumhuriyeti güneşli ve sonsuz maviliklere omuz omuza taşıyacağız. Taşıyacağız ki içimizde yanan aydınlanma ateşi yeni nesillerin gülüşünde harlansın. Harlansın ki bu ülkenin kaderini değiştiren kahramanların azmi bir asır sonra çocukların nefesinde hayat bulsun. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun.